Kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi evimde değil, Yunus Emre amcamızın evindeyiz.
Bugün Ece'yi misafir ediyoruz evimizde. Kedilerimle beraber. İnşallah çok keyifli, eğlenceli bir gün bizi bekliyor olacak.
O zaman hadi yapılışına geçelim. Bugün Mersin tantunisi yapacağız arkadaşlar. Burada 250 gram dana etimiz var. Bunları böyle jülyen jülyen keseceğiz. Jülyen jülyen kestikten sonra bir daha böyle jülyen keseceğiz. Sonra bunları küçük parçalar halinde kuşbaşı gibi keseceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimizi jülyen jülyen doğradık ve küçük kuşbaşı haline getirdik. Ve bunları şimdi güzelce haşlayacağız. Sonra tavuk göğsümüzden tantuni yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, etlerimizi tenceremize koyduk. İçerisine az bir şey de su ekledik ve başka hiçbir şey koymuyoruz. Bunlar bir de haşlanırken biz de tavuk göğsümüzden tantunimizi yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tavuk göğsümüzden Mersin tantunimizi yapmaya başlayacağız. Bunları böyle jülyen jülyen kesiyoruz. Şöyle kesersek daha iyi olur. Ve bunu kenara alıyoruz. Sonrasında böyle böyle doğrayacağız ve küçük kuşbaşı yapacağız bunları da. Gördüğünüz gibi ince bir şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, yanımıza şu anda Pars geldi. Bunların cinsi farklı tabi. Bunlar tüysüz. <laughs> Evet arkadaşlar, tavuk göğüslerimizi jülyen jülyen doğramıştık. Sonra da kuşbaşı haline getirdik. Tavamıza bunları ekliyoruz. Teflon tava olduğu için tahta kaşıkla karıştıracağız. Altını da yakıyoruz. Ve içerisine az bir şey su ekliyoruz. Ve bunları güzelce kavuruyoruz. Bu arada arkadaşlar dana etimizi de güzelce haşladık. Çok fazla haşlamıyoruz. Böyle tam pişmeyecek şekilde. Çünkü bunları bir de saçta kavuracağız.
Ve bu da burada kavrulurken sebzelerimizi doğrayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi söğüşümüzü hazırlamaya geçiyoruz. Şöyle soğanlarımızı doğrayacağız. Çok ince bir şekilde. Ve bir tane daha doğruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi keseceğiz. Şöyle tutuyoruz. Yuvarlak yuvarlak. Kestikten sonra ve küp küp doğruyoruz. İsterseniz siz domates de kullanmayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Kedimiz de yanımıza geldi. Şurasını kullanmayacağız. Burasını ayırıyoruz. Ve bütün domateslerimizi böyle yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mor lahanamızı doğrayacağız. Şöyle. Bunları da ince ince doğrayacağız. Ve biz bunun yarısını da doğrayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mor lahanamızı doğradık. İçerisine limon ilave edeceğiz. Limonumuzun suyunu sıkacağız. Bu yanına meze olarak koyuyor tantuninin. Hem yoğurtlusu hem de yoğurtsuzu var. Ben bugün sizlere ikisini de yapacağım.
Sularını sıktık iki limonumuzu da üzerine gezdiriyoruz. Bunları kenarıya alacağız. İçerisine az bir şey de tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve bunları güzelce ovacağız. Biz bunları ovup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi meze olarak yanına soğanlı, sumaklı ve maydanozlu garnitür arkadaşlar. Şimdi bunu içerisine aktarıyoruz. Maydanozlarımızı kenarıya alıyoruz ve içerisine birazcık sumak ekleyeceğiz arkadaşlar. Sumak size bağlı, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ve güzelce bunları ovuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Mersin tantunimizin asıl etli yapılışına geçiyoruz. Bütün malzemelerimizi, garnitürlerimizi hazırladık. Burada arkadaşlar domateslerimizin suyunu aldık. Birazcık da içerisine su karıştırdık. Siz isterseniz bunun yerine de su kullanabilirsiniz. Şöyle bir kaşık koyuyoruz. Ocağımızın da altını yakıyoruz. İçerisine çok az bir domates suyu ekliyoruz. Ve güzelce bunu karıştıracağız arkadaşlar. Birazcık yağ ekliyoruz. Sizin evinizde tereyağı varsa tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ve şimdi içerisine toz biberimizden ekleyeceğiz. Sizin evinizde pul biber varsa pul biber de ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Emre amcamızı çağırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi lavaş üstüne atıyorsun.
Tamam.
Tamam, tamam, mükemmel.
Şimdi içerisine etimizi dolduralım.
İlk önce soğanlarımızı koyalım mı Ece?
Tamam.
İlk önce şöyle soğanlarımızı, siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Soğansız yapmak istiyorsanız soğansız da yapabilirsiniz. Bundan sonra domateslerimizi koyuyoruz.
Biz bolca koyduk. Domates.
Şimdi de etleri koyuyoruz.
Ve şimdi Emre amcam tadına bakacak. Güzelce burada sar istersen Emre amca.
Şu şekilde uç kısımlarını yağa batırabilirsiniz. Eline sağlık, mükemmel olmuş.
Yanında isterseniz şalgam tüketiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğu yapacağız. Birazcık tavuğumuzdan koyuyoruz. Hop, neyse. Yağ döküyoruz. Pul biberimizden koyuyoruz. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Birazcık da domates suyumuzdan ekliyoruz. Şimdi ekmeğimizi alıyoruz.
Dur ben de yardım edeyim.
Tamam. Güzelce banacağız bunu. Şöyle tutalım. Ve arkadaşlar içerisine sumak salatamızdan ekliyoruz. Şöyle. Birazcık domates.
Ve bu da hazır.
Afiyet olsun.
Yenilmesi için bekliyor.
Arkadaşlar bunun yanına lahana salatası yapacağız. Yanına meze olarak turp koyabilirsiniz. Biber koyabilirsiniz.
İsteğe bağlı.
İsteğe bağlı. Şalgamla içilmesi önerilir. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi etli tantunimizi yedik. Tavuklu tantunimizi de yedik. Şimdi sıra geldi yoğurtlu tantuniye. Ben de ilk defa yiyeceğim arkadaşlar. Ocağımızı yakıyoruz. İçerisine etlerimizi atıyoruz arkadaşlar. Yağ döküyoruz. Kalan domates suyumuzu. Evet arkadaşlar, güzelce kavuruyoruz. Toz biberimizi attık. Evet arkadaşlar, etli tantunimizi yedik, tavuklu tantunimizi yedik. Sıra geldi yoğurtlu tantuniye. Etimizi tavamıza attık. İçerisine pul biberimizi koyduk. Kalan domates sosumuzu koyduk. Ve yağımızı koyduk. Ocağımızın altını yakıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu da yoğurtlu tantuni olacak. Tadını ben de hiç yemedim. Çok merak ediyorum. Buna biraz fazla yağ dökmemiz gerekiyor. Ve içerisine birazcık da tuz koyacağız. Bu kadar yeterli. Ve güzelce kavuruyoruz. Şimdi Emrah abimiz gelecek. Evet.
Tamam mısın hocam? Lavaşı alayım.
Tamam.
Lavaş, lavaş.
Ha. Lavaşı mı?
İçine
Anlamadım. <laughs>
lavaşı içine koyacağım. Geri ver.
Hop.
Sen istersen anlatmaya devam et. Normal tantuni yaptığımız gibi yapıyoruz.
Normal tantuni yaptığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Ama yağını almayacağız bu sefer. Yağı tavada kalacak. Yoğurtluyla ona güzel bir sos yapacağız. Şimdi içerisine yoğurdumuzu kullanacağız. Burada Emrah abimiz bize
İlk önce normal tantunimizi yapıyoruz.
normal tantuni gibi içerisine salatamızı ekliyoruz. Domatesimizi de ekliyoruz.
Tuzumuzu atıyoruz.
Su zaten bunda vardı. Gerek var mı?
Tamam, tuzumuzu da attık.
Şimdi tavamızın altı yanıyor.
Oraya pul biber ekleyeceğiz.
Pul biberimiz, toz biber.
Toz biber.
Bu kadar yeterli. Kedilerimiz oyun oynuyorlar. Yoğurdu şimdi kullanıyoruz galiba.
Altına kısabilir miyiz şeyi?
Kısıkta zaten galiba.
Tamam. Şimdi
Yoğurdumuzu mu ekliyoruz? <laughs>
yok, şimdi
Bu arada ben daha önce hiç yapmadım yoğurtlu tantuni.
normal tantuni yaptığımız gibi sıkı sıkı sarıyoruz.
Sonra bunları bölüyoruz.
Sonra bunları kesiyoruz.
Bıçağımız. Burada pul biberimiz. Kavuruyoruz az bir şey böyle arkadaşlar. Ve bunları tepsimize diziyoruz. Gayet güzel oldu. Şimdi yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurdu istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine de bunu ekleyeceğiz.
Ben tutayım istersen sen dökersin.
Tamam.
Yavaş yavaş yavaş.
Çok güzel oldu. Şimdi tadım kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Emre amcamla tadım yapmak için servis yapacağız. Tabağını alayım. Afiyet olsun. Ben daha önce hiç yoğurtlu tantuni yememiştim.
Bakalım beğenecek misin?
Nasıl, beğendin mi?
Hı hı, tadı çok güzel.
Afiyet olsun. Bugün Ece'yi ve değerli ailesini, Selim abiyi, onun her zaman arkasında olan, destekleyen, misafir etmekten mutluluk duydum, gurur duydum. Ece kardeşimize başarılar diliyorum. Gerçekten çok yetenekli. Yaptığı yemekler de çok leziz. İnşallah daha iyi yerlerde olacağına inanıyorum.
Afiyet olsun. Evet, bir başka birinin evinde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.